Deccal dünyanın bir yerinde şu an bizimle birlikte yaşıyor. Onun ortaya çıkışı için zaman giderek daralıyor. Peki ya sizce tam olarak nerede olabilir? İçimizden bazıları Deccal'in yerini keşfetti. Onunla yüz yüze konuştular. Temim-i Dari Hristiyan bir rahipken yaşadıkları olaydan sonra Peygamberimize biat ederek Müslüman oldu. Bir namaz vakti Nasurullah topladığı ashabına, "Sizi kötü bir haber için toplamadım. Temim-i Dari Hristiyanken gelip biat etti. Müslüman oldu. O benim size Deccal hakkında anlattıklarımı tasdikleyecek." Olaylar yaşadı. Şimdi Temim kardeşimiz size bir şeyler söyleyecektir. Ve Temim-i Dari anlatmaya başladı. Ben Filistinli bir denizciyim. Aylarca süren yolculuklar yapar, bir gün sizin şehrinize geldiğimde Resulullah'ın size Deccal'i anlattığını işittim. Ama anlattıklarına inanmadım. İlerleyen günlerde Lam ve Cüzam kabilelerinden otuz kişilik mürettebatla gemiye binip yine uzun bir yola çıktık. Ancak hava gitgide bozuldu ve şiddetli bir fırtınaya yakalandık ve otuz gün boyunca kuvvetli dalgalar içinde savrulduk. Nihayet bir gün güneşin doğmasına yakın bir zamanda dalgalardan kurtulduk. Kayıklarımıza binerek en yakın adaya doğru yola çıktık. Adaya çıktığımızda hava hala bulutlu ve kasvetliydi. Çok yorgunduk. O sırada şiddetli bir yağmur yağmaya başladı. Gitgide hızlanıyordu. Önümüzde bir orman vardı. Ağaçlar ileri doğru yürüdükçe sıklaşıyordu. Biz yağmurdan korunmak için ormanın derinliklerine doğru gitmeye karar verdik. Ve o sırada karşımıza çok tüylü bir yaratık çıktı. O kadar ki tüyleri yerde sürükleniyordu ve önü neresi, arkası neresi anlamıyorduk. Şaşkın ve korkmuş bir haldeydik. Kısık bir sesle "Sen kimsin?" dedim. O yaratık konuştu ve dedi ki ben Cessaseyim. Cessase nedir diye sordum. Soruma cevap vermeyip şuradaki manastırda sizi bekleyen birisi var. Fazla vakit kaybetmeden oraya gidin dedi. Öyle bir adamdan bahsedince onun şeytan olmasından korktuk ve hızlı adımlarla Cessaseden uzaklaşarak devasa boyuttaki o manastıra doğru yola çıktık.
Uzun bir süre yürümek zorunda kaldık. Etraf kasvetli ve korkutucuydu. Manastırda neyle karşılaşacağımızı bilmiyorduk. Ancak Cessaseden o kadar korktuk ki belki sığınırız umuduyla manastıra doğru hızlı hızlı yürüyorduk. Sonunda manastırın kapısına vardık. Bu gerçekten benim bu zamana kadar gördüğüm en büyük yapıydı. Yavaşça kapıyı aralayıp içeri girdik. Ve içeri girdiğimizde onunla karşılaştık. Elleri boynuna, dizleri topuklarına sımsıkı zincirlerle bağlanmıştı. Korku içerisinde ona sen kimsin dedim. Deccal bana, benim haberim size ulaşmıştır. Asıl siz kimsiniz? Ondan haber verin dedi. Ben de biz Araplardan bir grup denizciyiz. Biz yolculuğa çıkmıştık ama fırtına bizi buraya sürükledi. Adaya çıktığımızda tüylü bir yaratıkla karşılaştık. Manastırda sizi bekleyen biri var dedi ve onun şeytan olmasından korkup buraya doğru kaçtık. Bunun üzerine Deccal, öyleyse size birkaç sorum olacak. O tok ve korkutucu sesiyle bize sorular sormaya başladı. Beysan hurmalıklarından haber verin. Onun neyinden haber almak istiyorsun dedim. Hurmalarını soruyorum. Hala meyve veriyor mu dedi. Evet, hatta birkaç senedir daha fazla meyve veriyor dedim. O zaman kesilmesi yakındır dedi. Sonra Taberiye Gölü'nü sordu. Onun neyini soruyorsun dedim. Gölde su var mı diye soruyorum dedi. Evet, o gölün suyu fazladır dedim. O zaman kuruması yakındır dedi. Peki Zügar Pınarı'ndan haber verin dedi. Onun neyini soruyorsun diye sorunca suyu var mı? Halk o pınarın suyunu kullanıyor mu dedi. Evet, halk pınarın suyunu kullanıyor dedim. Hayvanlarını da suluyor, ziraat de yapıyorlar dedim. Deccal, o zaman o pınarın kuruması yakındır dedi. Peki, Ümmülerin peygamberinden haber verin, ne yaptı diye sordu. Mekke'den çıktı Medine'ye yerleşti dedim. Öyleyse ben de size kendimden haber vereyim. Ben Mesih Deccal'im. Bana buradan çıkmam için izin verilmesi çok yakındır. Buradan çıktığımda kırk gün içerisinde gitmediğim hiçbir belde kalmayacak. Ancak Mekke ve Taybe hariç. Onların her girişinde kılıçlı melekler karşılayacak ve oraya girmeme engel olacak.
Resulullah o sırada bastonunu minbere vurarak "Taybe burasıdır, Taybe burasıdır, yani Medine'dir. Ben size bunu haber verdim mi?" diye sordum. Sahabeler "Evet ya Resulallah" diye cevap verdi. Şimdi Peygamberimiz bize tarif ettiği hadisi inceleyelim. Onu ayırt eden en önemli özellik sol gözünün sönük olması, sağ gözünün şaşı olması ve alnında kafir yazmasıdır. Deccal ayakları dengesiz ve çarpık, saçı oldukça kıvırcık, sağ gözü kör olan birisidir. Çıktığında ilahlık iddia edecek. Ancak biliniz ki Rabbiniz kör değildir ve ölünceye kadar onu göremeyeceksiniz. Resulullah Deccal'i rüyasında görmüştür. Ben o kim diye sordum. O Mesih Deccal denildi buyurmuştur. Deccal karşısında her zaman olduğu gibi hak yani Mehdiyet geldiğinde batıl yani Deccaliyet zail olacaktır. Son sözümüz Allah nurunu tamamlayacaktır.